20 41 09 06 2024. Mustafa abinin tarlası sulanıyor. Akıyor su bak. Sulanıyor tarlalar. Bunun yan tarafı Kur'an çarpsın benim tarla. Birinci mekandayım. Elektrik var. Anahtar var. Kendi dairemden tekli koltuk getirdim buraya. İkili koltuk da getirdim buraya. Benim dairemden tekli koltuk getirdim. Yaz geldi. Oturacağım burada. Kafayı çekme. Birinci mekandayım. Rakıya devam. Sağlığınıza.